Vize ve finallerinizde çıkabilecek soruların çözümlerini yapıyordum. Sinüs, e, trigonometrik fonksiyonlardan başlamıştım. E, normalde bu dizi, e, seride e, ne yapıyordum? Farklı farklı zor tarzda sorular ekliyordum ama e, bu son birkaç videodur sinüs x'ten sinüs üzeri beş x'e kadar, sonra kosinüs x'ten kosinüs üzeri beş x'e kadar soru çözümleri yapmıştım. Şimdi tanjant x'ten tanjant üzeri beş x'e kadar. Bunlar mutlaka birilerinizin vizesinde veya finalinde belki bir tane, belki birkaç tanesi çıkabilir. Tamam mı? Bunların hepsi çok önemli. O yüzden dikkatli bir şekilde, yani bu serideki videoları dikkatli bir şekilde çalışın. Şimdi tanjant x integrali bu derste yapacağım. Tanjant x integralini nasıl alırız? Tanjant x'in integralini alabilmeniz için öncelikle tanjant x'i sin x bölü cos x şeklinde yapıyoruz. Sin x bölü cos x şeklinde yazarız. Sonrasında şöyle olur. Ee, dikkat ederseniz paydadaki cos x'in türevi sin x'tir, değil mi? Dolayısıyla değişken değiştirme uyguluyorum. Kosinüs x'e u diyorum. Her iki tarafın türevini alırsam eksi sin x çarpı dx ne olur? Du olur. Bu durumda sin x çarpı dx nedir? Eksi du'dur. Cos x'e de u diyeceğim. Benim integralim ne olur bu durumda? Eksi bir bölü u du olur. İntegrali aldığımda eksi bir bölü u'nun integrali ln mutlak değer u, yani eksi ln mutlak değer kosinüs x olur. Cevap bu.